Sizlerle beraber sonra e, pardon arkadaşlar, Survivor serisi değil tabii ki. E, yeni bir yapı var. Onu hemen göstereceğiz. Arkadaşlar köpek kulübesi yapacağız. Evinizin yanına tatlı bir kulübe yaparsınız. E, yanında Efe var. Hemen Efe'cim buraya gelir misin? Videoya başladık çünkü.
İşte benim köpeğime bir ev yaptık.
Ee, şimdi de benim köpeğime bir ev yapacağız. Daha doğrusu köpeğimin tasmasını da bul tasmasının rengi hemen yapayım. Arkadaşlar bundan sonraki videomuz hemen ee, ne olacaktı? Ne olacaktı? Bu sonraki videomuz arkadaşlar ee, ee, şey olacak. Hemen söyleyeyim onu da. Arkadaşlar bundan sonraki video ee, pardon on dört on dördün birinci ikinci bölümde arkadaşlar. İkinci bölümünde biraz hata var. Ee, neden hata var dersek, e, ne hatası var dersiniz. Arkadaşlar hemen söyleyeyim neyin hatası var. E, Bullet bir diye yazıyor üstünde. Bir tek o var. Başka da bir hatası yok diye düşünüyorum ben. Hmm, sence öyle mi Efe? Bence bir başka hatası yok diye düşünüyorum ben. Hmm, yoktur ya.
Bence de yoktur ya.
Arkadaşlar ben de bunu bir dakika pardon çıktı bu arada. Ee, ben ben kimden öğrendim bu bu yani şey Minecraft'ın şeylerini? Kimden öğrendim? Hemen de söyleyeyim. Bir dakika şunu da yapacağım ya. Ben arkadaşlar e, bunu Batu abiden öğrendim. Batu yani öğrendim. E, hemen yükledim bu ikisini de hızlı bir şekilde. Birincisini yüklemiştim daha önceden. E, o yüzden hiçbir sıkıntım yoktu. Bulut ikisi de çıkınca hemen yükledim. Bir gün sonra çıkmış, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ee, köpek adı
Mor olsun.
Hayır ya. Ne moru?
Ne olsun?
Boncuk tabii ki. İleri.
Evet, boncuk olsun bence.
Allah. Boncuk. Ay pardon. Evet. İleri. Hemen şuraya böyle. Bunları da yaptıktan sonra ismimizi yazdıktan sonra hemen Boncuk'cum gelir misin aşkım? Boncuk. Boncuk, boncuk, boncuk. Arkadaşlar bu arada bir şey daha yani on dördün bölümünde hemen çekip atacağım. E, neden iki haftadan beri video gelmiyor derseniz e, arkadaşlar karne tatili girdi araya. Bir dakika, benim şeyim nerede?
Ha, buradaymış, tamam. Ay, bir anda korktum. Nereye gitti diye. Hop, gir bakalım içeri. Hoppala. Aferin benim boncuğuma. Şimdi hemen şuradan pardon. Yine şarjım çıkıyor. Sürekli şarjım çıkıyor. Böyle tatlı bir boncuğumuz ve tatlı bir mavişimiz oldu. Ee, arkadaşlar dilerseniz bu videoyu burada kapatalım hemen. Görüşmek üzere. Bay bay. Ha bu arada arkadaşlar Efe'cim bir şey diyecek misin arkadaşlara? Like atmayı, yorum atmayı unutmayın bu arada. Bunu da söyleyeyim. Efe'cim söyle. Ne diyeceksin?
Aman aman unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Ve yorum atın.
Hı.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay desene arkadaşlar.
Bay bay.